Sevgili çocuklarım merhaba. Şimdi sizlerle fen bilgisi dersinde işlemiş olduğumuz dünyamızın hareketleri konusunu tekrar edeceğiz. Dünyamızın iki türlü hareketi vardı. Bir, kendi ekseni etrafında dönmesi. İki, güneşin etrafında dolanma hareketiydi. Evet, ilk olarak dünyamızın kendi ekseni etrafında dönüşünü hatırlayalım. Dünyamızın e, uzay boşluğunda sürekli hareket ol-, halinde olduğunu biliyoruz, değil mi? Dünyamızın yaptığı hareketler nelerdi? Dünyamızın iki türlü hareketi vardı. Bir, kendi ekseni etrafında dönme hareketiydi. İkincisi ise güneşin etrafında dolanma hareketimiz vardı. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi ve güneşin etrafındaki dolanma hareketi günlük hayatta karşılaştığımız farklı olayların oluşumuna neden oluyordu. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme sonucu olarak gece ve gündüz oluşuyordu. Evet, burada da gördüğümüz gibi gece ve gündüz oluşuyor. Ülkemizde sabah saatleri yaşanırken Kanada'da gece yaşanıyordu. Bunun nedeni güneş ışınlarını alma yönümüzdü. Evet, günlük hareketimizdi. Şimdi güneş Türkiye'ye vurduğu zaman ne oluyordu? Güneş ışınları Türkiye'ye vurduğu zaman gündüz yaşanıyordu. Evet. Güneşi görmediği zamanlarda ise geceyi yaşıyordu. Tıpkı Kanada'da aynı şekilde. Gece ve gündüz birbirini takip eden doğa olayıydı. Dünya kendi ekseni etrafındaki bir tam dönüşünü yirmi dört saatte tamamlıyordu. yirmi dört saat içinde bir gündüz ve bir gece yaşanıyordu. Bu dönüşüyle yirmi dört saatlik zaman dilimi bir gün olarak adlandırılıyordu. Evet, şimdi de dünyamızın güneşin etrafında dolanma hareketine bakıyoruz. Dünyanın güneş etrafında dolanması sırasında dünyanın güneşe göre konumu ve dünyanın ekseninin eğik olması yeryüzündeki sıcaklığı da etkiliyordu. Bu bir etki sonucunda farklı mevsimlerin oluşmasını sağlıyordu. Ülkemizde bir yılda dört mevsim yaşanıyordu. Nelerdi? İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Her mevsimin kendine özgü özellikleri vardı. Bu özelliklerin temelini hava sıcaklıklarındaki farklar oluşturuyordu.
Dünyanın güneşin etrafında bir tam dolanmasını tamamladığı süreye bir yıl denir. Bu sürede dünya kendi ekseni etrafında üç yüz altmış beş tam dönme ve bir çeyrek dönme yapıyordu. Dünyanın güneş etrafındaki bir tam dolanımını üç yüz altmış beş gün altı saat sürüyordu. Bu altı saatlik süreler dört yılda bir, bir gün olarak Şubat ayına ekleniyordu. Ve Şubat ayı o yıl yirmi dokuz gün çekiyordu. Bir yıl üç yüz altmış beş gün olarak kabul ediliyordu. dört yılda bir, yani Şubat ayının yirmi dokuz gün olduğunda yıl üç yüz altmış altı gün oluyordu. Evet, neleri unutmamamız gerekiyormuş? Bir gün yirmi dört saat, bu kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu oluşuyordu. Güneşin etrafında dönmesi sonucu üç yüz altmış beş gün altı saat oluşuyordu. Buna da bir yıl diyorduk. Bunları unutmamamız gerekiyor. Evet çocuklarım, şimdi hiç hareket halindeki bir taşıtın içindeyken camdan dışarıyı seyrettiniz mi sorusunu sormuşlar. Araç ileri doğru giderken dışarıdaki varlıkları geriye doğru gidiyormuş gibi algıladığınız oldu mu? Bu durumu nasıl açıklayabilirsiniz diyor. Şimdi biz kendi aramızda bir düşünelim. Cevabını bulmaya çalışalım. Evet, gün içinde gökyüzüne baktığımızda güneşi hareket ediyormuş gibi görürüz. Güneşin doğudan doğduğunu ve gün ilerledikçe batıdan battığını gözlemleriz. Güneşin doğudan görünmesiyle gündüz başlıyordu. Sabah kalktığımızda gördüğümüz güneş öğle saatlerine doğru gökyüzüne yükseliyormuş gibi bu şekilde görüyoruz. Ve tam öğle saatinde tepede görüyoruz. Akşamüstü güneşi batıda görürüz. Güneşin kaybolmasıyla da gündüz bitiyor ve gece başlıyordu. Buradan hangi sonucu çıkarıyoruz? Demek ki hareket eden güneş değil, dünyaymış. Evet. Aslında hareket eden dünyadır. Güneşi hareket ediyor gibi görmemizde ve taşıtın içinde dışarıdaki nesneleri hareket ediyormuş gibi görmemiz hep benzer olaylardır çocuklar.
Ağaçları ve güneşi doğudan batıya doğru gidiyormuş gibi görmemizin sebebi dünyanın kendi etrafında batıdan doğuya doğru dönmesiymiş. Şimdi de sizler için e, bu notları hazırladım. Zaten sizler de evinizde videomuzu izlerken notlar tutmanızı istemiştim. Evet, bunlar da size kolaylık sağlayacak. Dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesi ve sonucunda neler oluşuyordu tekrar hatırlayalım. Evet, eksen neydi? Eksen, dünyanın merkezinden geçen ve bir ucundan öbürüne uzanan hayali bir çizgiydi. Dünya kendi etrafında dönüyordu ve dönme hareketi diyorduk buna biz. Kendi etrafında dönmesi sonucu bir gün oluşuyor, yani yirmi dört saat. Hareket yönü nasıldı? Batıdan doğuya doğru dönüyordu. Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu neler oluşuyordu? Evet, güneşin etrafında dönüyordu ve dolanma hareketi diyorduk biz buna. Bir yıl oluşuyordu. Yani üç yüz altmış beş gün altı saat. Peki hareket yönü nasıldı? Saat yönünün tersineydi. Evet, burada da gördüğümüz gibi güneş doğudan doğmuş, batıdan batmış. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu gerçekleşen olayları bir hatırlayalım. Nelerdi? Dünyanın güneşe dönük yüzünde gündüz, güneş ışınlarının ulaşmadığı yüzünde gece oluşuyordu. Dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi sonucu güneşin doğudan doğmasına ve batıdan batmasına neden oluyordu. Buna bağlı olarak da ana yönlerimiz oluşuyordu. Güneş gün içinde farklı konumlarda görünürdü. Güneş ışınlarının günlük geliş açıları değişiyordu. Günlük sıcaklık farkları meydana geliyordu. <clears throat> Cisimlerin gün içindeki gölge uzunlukları ve yönleri değişiyordu. Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu gerçekleşen olayları hatırlayalım. Neler oluşmuştu? Mevsimlerimiz oluşmuştu. Mevsimlerimiz nelerdi? Sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz. Dört mevsimimiz vardı. Evet, mevsimlerin oluşmasına ve değişmesine neden olur. Mevsimlik sıcaklık farkları meydana gelir. Güneşin ufuk üzerinde doğduğu yer ve saat ile battığı yer ve saat değişiyordu. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açıları değişirdi. Cisimlerin gölge uzunlukları yıl içinde değişiyordu. Gece ve gündüz süreleri de yıl içerisinde değişiklik gösteriyordu.
Böylelikle dünyamızın hareketleri konusunu tekrar etmiş olduk. Şimdi de etkinliklerimizle pekiştirelim. Cümlelerden doğru olanlara doğru, yanlış olanlara yanlış kelimesini sürükleyin demiş. Bakıyoruz cümlelerimize. Gün içinde gökyüzüne baktığımızda güneşi hareket ediyormuş gibi görürüz. Doğru mu? Evet, doğru. Dünya güneş etrafında elips şeklinde bir yörüngede dolanır. Doğru. Dünya kendi etrafındaki bir tam dönüşünü bir gecede tamamlar. Yanlış. Dünyanın güneş etrafında dolanması mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Doğru. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. Doğru. İkinci etkinliğimize geldik. Dünyanın hareketleriyle ilgili verilen doğru bilgilerin yazılı olduğu kutucukları işaretleyin demiş. Evet, bu etkinliği sizin yapmanızı istiyorum. Evet, bu etkinliğimizde de cümlelerdeki eksik kısımları uygun ifadeleri sürükleyerek tamamlayın demişler. Bunu da siz yapıyorsunuz. Evet, verilen ifadelerden doğru olanların başındaki kutucuğu işaretleyin demiş. Bu etkinliğimizde siz yapıyorsunuz. Bu etkinliğimizde de verilen ifadeleri uygun olanlarla eşleştiriyoruz. Evet, bir diğer etkinliğimizde güneş ışınlarının durumuna göre dünyada belirtilen noktalarda hangi gün durumları yaşanır ifadeleri boş kutulara sürükleyin demiş. Sizler de yazıyorsunuz, notlarınızda gösteriyorsunuz. Bu etkinliğimizde de verilen ifadelerin yanındaki boş kutulara gelmesi gereken kavramları sürükleyin demiş. Sizler yazıyorsunuz. Evet çocuklarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu etkinlikleri yine sizler yapıyorsunuz ve bana gönderiyorsunuz. Notları tutmayı unutmayın. Evde ödevinizi de vereceğim. O ödevleri de tekrar yapıyorsunuz. Hepinize iyi çalışma, çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.